Günümüzde çok fazla sayıda video üretilmektedir. Sadece YouTube'da dakikada üç yüz saatlik video yüklenmektedir. Örneğin medyada çalıştığınızı düşünün ve bir ülke başkanının konuşmasını birçok videoda aramak istiyorsunuz. Bunu videoyu bulup tek tek içinde aramakla mı yapmayı tercih edersiniz? Ya da direkt bilgisayar yardımıyla istediğiniz bilgiye hemen ulaşmak mı istersiniz? Günümüzde aktif öğrenme bazlı makine öğrenme metodları bize bu kolaylığı sağlamaktadır. Camomile projesi TÜBİTAK tarafından destekli olup dört ülkenin işbirliği ile gerçekleştirilmiştir. Camomile projesinde aktif öğrenme metodları kullanılarak videolarda insan tanıma yapılabilir. Videoda kimin ne zaman konuştuğu veya göründüğü bilinebilir. Belirli bir zaman aralığında bulunan kişiler öğrenilebilir ve bu kişilerin videodaki toplam süreleri bilinebilir. Bu sayede zamandan önemli bir miktarda tasarruf sağlanır. Bu sadece medya için değil, bütün video bazlı içerik analizi gerektiren alanlarda çok önemli bir değer taşır. Benim katkıda bulunduğum kısımda video verisinin üzerinde aktif öğrenme adlı makine öğrenme algoritmaları kullanılarak hız ve performansta büyük başarılar sağlanmıştır. Elinizde videolar vardır. Bu videolar üstünde aktif öğrenme yapılır. Öğrenme işlemi tamamlanınca istediğiniz kişinin videonun neresinde veya hangi zaman aralığında konuştuğunu veya verildiğini kolayca bulabilirsiniz. Bu sayede videodan hızlıca erişmek istediğiniz bilgilere erişirsiniz. Projede Tensor M V S adlı metod önerilmiş, var olan metodlardan yüz kırk dört kat fazla hıza ulaşılmıştır. Performansta da düşük bir hata marjiniyle yüzde doksan ikilerin üstüne çıkılmıştır. Bütün bu özellikler için bir framework yazılmış ve bütün sistem bu yapı üzerine kurulmuştur. Bu şekilde ortaya faydalı bir proje çıkmıştır. İTÜ, mühendislik alanında Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birisidir ve burada değerli hocalarımızın yanında dünyaya katkı sağlayacak projeler yapılmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.